Ulusal Su Kurulu 4. toplantısını Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı başkanlığında gerçekleştiriyor. Gündemde kuraklığa bağlı su sorunları, İzmir, Çeşme ve Bodrum'daki içme suyu kesintileriyle barajlardaki kuraklık alarmı var. Hemen ayrıntıları almak üzere gidelim o noktaya. Züleyha Cebeci bizleri bekliyor. Son notlarla Züleyha, sendeyiz.
Anda Özmen, Türkiye son yılların en ciddi kuraklık krizlerinden birini yaşıyor. Barajlardaki azalan su seviyesi de işte o kritik tablonun en önemli göstergelerinden biri. Türkiye genelindeki barajların doluluk oranı %42,2'ye kadar gerilemiş durumda. Geçen yıl aynaya baktığımızda %10,7 puanlık bir düşüş anlamına geliyor. Tabii en çok etkilenen illerin başında da İzmir geliyor. İzmir'de barajların doluluk oranı %4,1'e kadar gerilemiş durumda. Şu anda bazı bölgelerde içme suyuna erişim günlük 10 saatle sınırlandırılıyor ve bu tablo karşısında İzmirlilerin barajlardaki doluluk oranına bakıldığında yaklaşık 2 aylık içme suyu kaldığı söylenebilir. İstanbul'a baktığımızda barajlardaki doluluk oranı %50 seviyesinin altına indi. Tabii Ankara'daki tablo İstanbul'dan daha da kötü çünkü geçen yıl bu ayda %32 seviyesindeydi barajlardaki doluluk oranı. Şu anda başkentte %9,3'e kadar gerilemiş durumda barajların doluluğu. Hiç yağış almaması durumunda barajlardaki doluluğa bakıldığında 3 aylık içme suyu ihtiyacını karşılayabilir Ankaralıların. Tabii şu anda kuraklığa bağlı su kıtlığının kaçınılmaz olduğunu söyleyebiliriz. 2100 yılına gelindiğinde su kaynaklarımızın %25 oranında daha da azalacağı öngörülüyor. Elbette bunun karşısında da acil önlem alınması şart. Bu anlamda da Ulusal Su Kurulu oluşturulmuştu. İşte o kurul toplantılar gerçekleştiriyordu zaman zaman. Bugün de Ulusal Su Kurulu 4. toplantısını gerçekleştiriyor. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'nın başkanlığında. Tarım Bakanlığı'nın yanı sıra 10 bakanlık daha var. Toplam 11 bakanlık şu dakikalar itibarıyla o kritik toplantıda değerlendirmelerde bulunuyor. İçişleri, Dışişleri, Sağlık, Ulaştırma, Çevre, çok sayıda bakanlığın bakan yardımcıları nezdinde toplantıda değerlendirmeler söz konusu. Toplantı bitiminde yaklaşık saat 11.30'u gösterdiğinde Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'nın kameralar karşısına geçip toplantının gündemine ilişkin alınan kararlara ilişkin bir basın açıklaması yapması planlanıyor. O açıklamayı da canlı olarak TRT Haber ekranlarından paylaşacağız. Peki toplantının gündeminde hangi başlıklar var? Bakanlıktan aldığımız bilgilere göre Ulusal Su Kurulu'nun 4. toplantısında çok kritik başlıklar ele alınacak. İklim değişikliğinin Türkiye'ye etkileri değerlendirilecek. Kaynaktan musluğa kadar içme kullanma suyunun güvenliğinin nasıl sağlanacağı ele alınacak.
Türkiye'de su kalitesindeki mevcut durum yine başlıklar arasında. Kızılırmak ve Gediz havzalarına ilişkin değerlendirmeler yapılacak. Yine taşkın riskinin olduğu Batı Karadeniz illerindeki risk yönetim çalışmaları da o bakanlığın kritik başlıkları arasında, masadaki değerlendirmeler arasında olacak. 11 bakanlık şu dakikalar itibarıyla toplantıyı gerçekleştiriyor. Saat 10 itibarıyla başladı toplantı. Saat 11.30'da Tarım ve Orman Bakanı'nın toplantının sonuçlarına ilişkin bir açıklama yapması bekleniyor.